Aşağı yukarı şu civarlarda bir şey var. Ha, dışa yansıması bu şekilde. Şimdi de şöyle göstereyim ben size. Yani bizim bu kısımlarda alçıyı takıp çıkartılır bir şey yapacağız. Şu şekilde dışa aldık. Evet, şimdi bunun tam ortasından iki iğne batırmamız lazım. Buradan yavaşça ölçüyü de bozmayacak şekilde belki şu içeriden biraz destekleyebilirsiniz. Yavaşça bir iğne batırıyoruz. Karşı tarafa geçirdik. Şöyle şöyle biraz şey yaparsak ortaya yakın bir yer olacak ama or-, tam orta olmayacak. Çünkü ortada die çivisini tutturacağız. İkinci iğnemizde hemen bir milimetre anterioruna batırıyoruz. Ama aynı hizada olacak. Basamaklardan da sekiz milim civarında, sekiz milim gibi bir mesafede uzak kalırsa iyi olur. beş milim, sekiz milim. Basamağın dibine batırmıyoruz arkadaşlar bu iğneyi. Ölçü aldığımız kaşıkta basamağın dibine batırırsak ölçüyü yeniden almamız gerekiyor. Bu iğneler basamaktan bir beş sekiz milim civarlarında uzakta olmalı. Yan yana iki tane çivi batırdık. Şey, iğne batırdık. Bunları biraz daha yakınlaştırmamızda fayda var. Çünkü koyacağımız die çivisini tutmayabilir. Evet, şimdi kontrol edelim. Bu birazcık distal pozisyonda kaldı. Yani bir milim daha mezyale kayması gerekiyor. Yani şöyle baktığımız zaman tam ortasında değil. Mezyaldeki çiviyi hemen iğneyi bir milim mezyalde konumlandırıyorum. Bu kestiğimiz şeyin tam ortasına denk gelmesi lazım. Sizi birazcık yoracak bir şey bu. Ama sınavda da bunu yapacağınız için şimdiden elinizin alışması lazım.
Evet. Toplu iğne olursa birazcık da sizin kontrolünüz açısından daha iyi olur. Evet. Şimdi tam ortalı oldu. Merkezsel fossaya doğru gelecek şekilde. Şimdi die çivisinin arkadaşlar iki tane kısmı var. Şöyle, şöyle çekebilir miyiz? Heh. Die çivisinin e, pürüzlü kısmı var arkadaşlar. Bu kısım. Heh. Şu kısım alçının içinde kalacak olan kısım. Pürüzlü kısım. Konik kısım var. Konik ve düz bir kısım var. Bu kısımda e, iki parça alçı dökeceğimiz için alçının ikinci kısmında kalacak. Yani kesik dişin içinde kalacak kısım pürüzlü kısım. Buna dikkat edelim. Kesik dişin içinde kalacak, ölçünün içinde kesik dişe bakan tarafta kalacak kısım pürüzlü kısım arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi e, die çivisini yerleştiriyoruz. Die çivisinin düz yüzeyi mezyale ya da distale gelebilir. Onda bir sakınca yok. Bu işi yapmamızdaki amaç dişin kolelerinin daha iyi şekilde çıkmasını sağlamak. Trimleme dediğimiz işi, işlemi daha kolay yapmak için. Şimdi arkadaşlar ee, die çivisini biraz daha ortaya, bukolingual olarak ve mezyodistal olarak die çivisi kesik dişin tam ortasında olmalı. Uzun aksı olarak da aynı şekilde. Die çivisi kesik dişin içerisine değmeyecek arkadaşlar. Bir bir milim filan geride kalabilir. Dikkat edeceğimiz şey o. Bunların ucu iğneli olanları var. Ondan almanızı tavsiye etmem. Ya da aldıysanız iğneleri kesmeniz gerekir. Şimdi ayarladığımız zaman hep beraber bakalım. Şuradan görülüyor mu? Şöyle biraz eğeyim. Şimdi <coughs> Kesik dişin içerisine değmiyor. Şöyle biraz açıyı değiştirelim. Hem bukkalden hem lingualden yeterince bir alçı mesafesi olmalı. Üstten de baktığımız zaman aşağı yukarı dişin merkezinde olmalı. Yapacağımız şey bu. Buna dikkat etmek. E, sirkolant mumu da e, çok az bir şekilde şuralara bu ölçü dökerken iğne ile day çivisinin e, temasını artırmak için, oynamayı engellemek için çok az bir şekilde damlatabiliriz. Şimdi ikinci e, iğneyi batıralım. Şunu da yapalım, ondan sonra yakalım. İkisini bir yapalım.
Bunu yapmasak mı acaba ya? Tekini yapalım geçelim.
Bunu da yapalım. Evet, batırayım. Kanin diş sizin yaptığınız diş arkadaşlar, biliyorsunuz. Yine kanin dişte de ön dişler biraz daha küçük olduğu için işler biraz daha zor oluyor. Bir de kısaymış bu. Yine kanin dişte de bu işin en sıkıcı yanı vidayı yaparken öbürüne elinizin değip bozulması. Bunları bayağı uğraşmamız lazım. Evet arkadaşlar. Kanininkini de yerleştirdik. Bayağı bir merkezci bir pozisyonda. Şimdi şöyle gösterelim. Böyle ben döndüreyim. Kanin dişin de tam ortasında, dişe değmeyecek şekilde oldu. Şunda birazcık oynama olmuş. Şöyle. Yani bunlar bunların birbirine paralel olması gerekmiyor. Kestiğimiz zaman yani dayılar birbirine paralel olacak diye bir şey yok. Ama kesildiği zaman kendi yuvasından rahat çıkması gerekiyor. Yapacağımız iş bu. Çok basit. Hemen iğneyle tutturduk. Şimdi de sirkolant mumuyla bunları ölçü dökerken oynamasın diye hafiften sabitleyeceğiz.
İspirto ocağını yaptık. Ee, sirkolant mumu da sert bir mum. Yapışkan ve sert bir mum.
Getir mi?
O yüzden onları çok az bir şey sirkolant mumuyla çok az. Çok küçük. Gördünüz mü?
Aşağı damlatmayacak kadar.
Şimdi bu sirkolant mumu kesik dişin içine damlarsa ölçümüzü bozar. O yüzden spatülün ucunda çok az ısıtıp çok az bir şekilde mezyal ve distallerden tutturuyoruz. Bazı arkadaşlar Japon kullanıyor bu iş için. Japon yapıştırıcısı. Ölçünün içine düşer damlarsa çok iyi olmuyor. Geçen senelerdeki arkadaşlardan belki duymuşsunuzdur. Bir de bu sirkolanı çok abartmıyoruz. Abartırsak mesela şimdi şu damla büyük oldu. Çok küçük bir damlayla bu işi çözebiliriz. Çünkü bu mum burada boşluk bırakıyor. Soft var mı?
İçeride var.
Nerede var abi?
İçeride şey setin içinde var.
Gerekirse sondu hafiften ısıtıp fazlalıklarını yavaşça alabiliriz. Tabi bu arada oynuyor olabilir çivi. Soft da olursa birazcık daha güzel olur. Heh.
Ver. Alçı dökmeyi koyacağım içine.
Dökelim.
Koyacağız abi, değil mi? Hı hı. Şu şey kalacak, vade kalacağız sonra.
Evet, çok küçük bir sirkolant mumuyla mezyal distal sabitledik. Ee, oynamayı minimuma indirdik. Şimdi bu ölçümüz e, alçı dökmeye hazır. Şurayı da kapatırsak.